Gerçek mi kurgu mu? Sonraki günlerde işler daha da tuhaflaştı. Aynada yüzünün arkasında bir silüet görmeye başladı. Videolar çekiyor ama montaj sırasında bir karede kendi arkasında duran gözleri olmayan bir figür fark ediyordu. Takipçileri videolara "Abi ne güzel kurgu yapmışsın" diye yorum yapıyorlardı. Ama o kurgulamamıştı. Bir gece canlı yayın açtı. "Gerçek mi kurgu mu siz karar verin" dedi. Tam o sırada kameranın arkasındaki gölge hareket etti. Sohbette herkes aynı anda arka diye yazdı. Eren dönüp baktığında kimse yoktu. Ama ekranın kenarında karanlığın içinde iki nokta yanıyordu. Göz gibi. Yayın kapandı. Elektrikler gitti. O geceden sonra Eren evden çıkmadı. 3 gün sonra polis kapıyı kırarak içeri girdiğinde evi tamamen karanlık buldu. Camlar gazetelerle kapatılmıştı. Eren'in masasında kamera hala kayıttaydı. Ekranda bir video açıktı. Eren elinde defterle karanlık odada konuşuyordu. "Ben yalnız değilim artık" diyordu. "O burada. Her yerde. Ben konuşmuyorum artık. O konuşturuyor." Sonra birden duruyor. Başını yana eğiyor. Sanki birini dinliyor. Kameraya dönüp gülümsüyor. "Hadir burada." Gözleri simsiyah. Video orada bitiyordu. Ama dosya boyutu videonun süresinden çok daha büyüktü. Polis teknik ekibi incelediğinde videonun sonunda 0.3 saniyelik bir kare daha olduğu fark edildi. Kareyi dondurduklarında Eren'in arkasında duran yüzü görünmeyen bir figür tespit edildi. Bu olay medyaya hiç yansımadı. Dosya akıl sağlığı bozulmuş birey başlığıyla kapatıldı. Eren'in cesedi bulunamadı ama evin her yerinde ıslak çıplak ayak izleri tespit edildi. Defter kayboldu.